Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız 2016 model Mercedes C200 dizel, yani diğer tabirle 205 kasa. Aracımıza ne yaptık? 4 kapı vakum uygulaması yaptık. Açalım ustam. Herhangi bir yerini kesmedik. Hiçbir tahrifat yapmadık. Ustam kapatalım kapımızı. Vakum. Arka kapımız aynı şekilde. Hiçbir tahrifat yok. Vakum aynı şekilde. Diğer kapılara geçelim ustam. Sağ arka kapımız. Kapatalım ustam. Diğer kapımız, sağ ön kapımız. Kapatalım ustam. Tekrar açalım kapımızı ustam. Bir de aynı aracımıza otomatik bagaj uygulaması yaptık. Bu standart donanımında yoktur. Her arabada bir kumandada bagaj açma düğmesi vardır. Fakat bu düğme bagajdaki kilidi devre dışı bırakıp bagaj kapağını fırlatır. Biz bunu iptal edip yerine motor takıyoruz. Motorla açılıp motorla kapanıyor. Basalım ustam kumandamıza. Kumandayla açıyoruz bagajı. Aracın içerisine orijinal kendi düğmelerini yerleştiriyoruz. Çift butonlu. Oradan da kapatabiliyoruz. Kumandadan da kapatabiliyoruz. Kapatalım ustam kumandayla. Sistem vakumludur. Kapandıktan sonra vakum yapar çeker. Aracın içerisinde bir düğmemiz mevcut. Bu düğmeyle biz zaten bagajı açabiliyoruz. Aynı düğme gene aktiftir. Bastığımız zaman basalım ustam, bagajımızı açar. Mevcut düğmeye tekrar bastığımızda bagajımızı kapatır. Bir de son olarak aracın kendi elimizle tutup açtığımız yer var. O elimizle elcikle tutarız. Oradan açarız. Aynı şekilde anahtar cebimizdeyken içerideki butona basarak da bagajı kapatabiliriz. Sistem tamamen orijinaldir. Araçta hiçbir yer kesilip biçilmemektedir. Ürün birebir Mercedes için imal edilmiştir, üretilmiştir. Sound 35.